B'nin x eksenine uzaklığı şey olmuyor mu? Yani 4 olmuyor mu gene? Çok kafam karıştı.
Evet, 4 birim. Anlaştık. Yo, kafa karışık çünkü 4 birim burası.
Tamam.
B x ekseni 4 birim uzakta değil mi?
Evet.
C x ekseni ne kadar uzakta?
3.
Bak, x ekseni ne kadar uzakta diyorum C.
3. Neden? Aynı değil mi?
Bak 3. Hayır, bak şimdi 3. Bak şimdi şöyle. Biz 3 demek ne demek? 3 birim sola gidiyorum. Bak, 3 birim sola gidiyorum. Eksi 3'e geldim. 2 birim yükseliyorum değil mi? Bak, yükselme miktarım x ekseni uzaklık. Anlayabildik mi?
Yani B'de mesela 4 olduğu için C'de 3 olmayınca çok kafam karıştı.
Bak şimdi şöyle B eksi 4'e 4'te. 4 birim solda değil mi B? Bu x eksenine uzaklık 4 birim solda ama x ekseni uzaklık bununla alakalı değil. Bak, şu eksi 4 var ya.
Evet.
Bu y ekseni uzaklık. Şurası 4 birim olması nedeni.
Tamam.
4 birim yukarıda olması, bak ordinat y değeri 4 ya. 4 birim yukarıda olduğu için x eksenin 4 birim yukarısında olduğu için 4 birim uzak. Bak şimdi şu kırmızı çizgi,
Onun için C2 2 oluyor.
evet 2 oluyor. C'nin x ekseni uzaklığı 2 birim. Anlayabildik mi?
Tamam.
Mesela D noktasının x ekseni uzaklığı ne kadar?
Eksi 1.
Uzaklık eksi 1 olmuyor bak. 1 birim diyeceğiz. Anlaştık?
Tamam.
Uzaklık negatif olmuyor. Uzunluk negatif olmuyor. O eksi 1'den kastettiği orijinin bir aşağısında olduğu için eksi 1. Ama uzunluk gene 1. A noktasının x ekseni uzaklığı ne kadar olur?
2.
2 birim. A noktasının y ekseni uzaklığı 4 birim. Tamam. Bak burası 2.
Evet, tamam.
Y ekseni uzaklığı 4 birim. Bu arada soru bize neyi soruyor? İkinci bölgede ve x ekseni uzaklığı 2 birim diyor. Yani cevap ne olmalı sence?
C.
C. Yani C hem ikinci bölgede hem x ekseni uzaklığı 2 birim. %100 anladık.
Evet.